Değerli Kütahya Habercim YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün Dakika 43 programıyla uzun bir süre sonra sizlerle birlikteyiz. Sezon kapandı, olağan genel kurulu yaşandı, başkan belli oldu, teknik direktörler gitti, futbolcular gitmeye başladı. Biz biraz sizlere tatil yapalım dedik. Tabii ki tatil yapmadık ama Dakika 43'ü tatil yaptırdık bu sürede. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Gazeteci Özkan Ervüz yine düşüncelerini bize paylaşacak. Öncelikle yeni yönetime hayırlı olsun diyelim.
Aynen öyle. Hayırlı olsun.
4 yıldan beri inşallah bu sene olur diyoruz. O sene bu sene demeyeceğiz artık. 4. senenin sonunda 5. senede inşallah bu sene olur diyoruz. Yeni bir yönetim dedik. Başa Belediye Başkan Yardımcısı Abdullah Damcı geldi. Gerçi 4 yıldır Abdullah Damcı yine bence kulübün başkanıydı, görünmeyen başkanıydı. Şimdi görünen başkan olmuş olacak. Yine tanıdık 4 yıldır takımın içinde yöneticilik yapan, farklı görevlerde bulunan birçok kişi var. Tanımadık bir iki sima var. Diğerlerinin hepsi tanıdık simalar. Kimisi Kütahyalı değil. Bu seferki yönetimde de Kütahyalı sayısı az. Onun da bilgisini vermiş olalım. Sonrasında sözü sana bırakalım.
Herkese merhabalar öncelikle. Aslında söylenecek, söylenmesi gereken çok şey var. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Aziz Yıldırım bir açıklama yaptı 2 saat. Fenerbahçe Kulübü, Fenerbahçe Kulübü olmaktan çıktı, Koç Spor oldu dedi. Orada bahsetmek istediği şuydu. Artık bütün sponsorların Koç ailesinden sağlandı. Fenerbahçe'nin dışarıya kapandığı. Doğrudur, haklıdır, yanlıştır, ona bir şey diyemem. Ama biz artık her geçen sene tamamen belediyenin bir kurumu oluyoruz. Tamamen belediyenin yan uzantısı olan bir kulüp oluyoruz. Şimdi biz Karaköprü maçından sonraki zaten şunu söyleyeyim. Biz demiştik demeyi sevmiyorum ama eleneceğimizi, ilk playoff'ta eleneceğimizi sen de söyledin, ben de söyledim. Çünkü o ışık yok. Yoktu. Hani açıkçasını söylemek gerekirse. Şimdi yönetim belli oldu. Başkanın kongredeki konuşmalarını dinlediğim zaman kongreden önce bir gider yaptı Kütahya'ya. Almak isteyen varsa alsın falan. Şimdi bu şekilde kimse almaz. Bunu bir söyleyeyim. Tamamen dört bir yanını belediye personelinin sardığı bir kulübü kimse almaz. Siz Kütahya'dan, Kütahyaspor'dan başarı bekliyorsanız belediye adını koyun koymayın benim için problem değil. Kütahyaspor baki. Siz oraya kaç esnaf yerleştirdiniz? Kaç esnaf var? Ya da var mı?
2-3. Cahit abinin döneminde Allah gani gani rahmet eylesin, yine Kütahya'nın esnafları vardı. Kütahyalıydı ya da değildi ama vardı. Esnaf vardı.
%90'ı Kütahyalıydı.
Evet, esnaf vardı. Yani bu kulübün derdiyle dertlenen, bu kulübe para aramakta yardım eden, bir WhatsApp mesajına 5.000 lira gönderen. Bu WhatsApp mesajlarını gördüm ben gruptan. Beyler 5'er bin lira atın dediği zaman 5'er bin lira atan, 3'er bin lira atan insanlar vardı. Sayarız da. Bu sayı giderek azaldı. Giderek su işleri gibi, Park Bahçe Müdürlüğü gibi bir şeye dönüştü Kütahyaspor. Bakın bu beni rahatsız ediyor. Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık'ın yapması gereken şuydu. Kendisi uyarılara hep kulak tıkadığı için bir konsorsiyum oluşturabilirdi. Kütahyaspor'da daha önce başkanlık yapmış veyahut da yönetimde bulunmuş çok kıymetli isimler var. Bu isimler arkadaşlar, geçen sene harcadığım bütçe benim bu. Bu sene de bunu harcamayı vaat ediyorum. Tamamen belediye olarak çekiliyorum. Her zaman sizinleyim ama yönetimde yokum. Alın bu parayı arkadaşım. Kütahyaspor'u bir üst lige çıkartın, siz de içinde olun dedim mi demedim mi? Bu bir. İki, konuşma esnasında sen bilmiyorum biliyor musun benim kulağıma gelmedi. Kütahyaspor'u biz alabiliriz diyen Facebook'tan bir iki grup çıktı. Yani temsilcileri çıktı. Bu temsilciler Alim Hoca ile görüştü mü? Görüştüyse Alim Hoca'nın bunlara cevabı ne oldu? Birinci sorun bu. Çünkü kongrede kimse gelmedi diyor. Ben gidildiğini duydum.
Görüşenlerden birkaç tanesi yönetimi almışlar şu an.
Bak, ben gidildiğini duydum.
Görüşülenler.
Peki neden bırakıyorsunuz? Gidenlere söylüyorum. Görüştüyseniz şartları neden açıklamadınız? Görüşüldüyse Alim Başkan niye bana kimse gelmedi diyor. Bu birinci sorum. İki, şimdi Erdinç gitti Karşıyaka'ya. Kütahyaspor'un en büyük kaybıdır benim gözümde. Şehri tanıyan, takımı tanıyan, ligi tanıyan ve son derece profesyonel, ılımlı, kart görmekten uzak takımı toplayan bir abi vasfı vardı Erdinç'te. Gitti. Bu Erdinç nasıl gitti? Biri bunun cevabını versin. Çok yüksek mi para istedi?
Sözleşmesi bitti.
Çok yüksek mi para istedi? Hayır. Şu anda Kütahyaspor'dan haber bekliyorum diye İzmir'de olan, imza aşamasında olan, Kütahyaspor'dan haber bekleyen iki tane futbolcu var. Bir tanesi Kütahyaspor'un son dönemlerdeki en büyük isimlerinden biri. Haber bekliyor. Muhatap yok. Bana söylenilen muhatap yok. Şimdi sevgili Hakan, sen son 4 sene içerisinde transfer komitesinde 2 sene üst üste görev alan yönetici biliyor musun?
Uğur Şahan.
Ne kadar etkili, ne kadar yetkili. Uğur abi severim. Sevdiğim bir abidir. Ama şunu söylüyorum. İkimize transfer görevi verdiler. Bir sene boyunca yemedik, içmedik, futbolcu aradık. Scout görevi gördük. Notumuzu tuttuk. Sözleşmesi bitenler, bir senesi kalanlar, takımda memnun olmayanlar, mevkiler, makamlar hepsini yazdık. Seneye yokuz yönetimde. Bu kadar bilgi birikimi ne olacak?
Bitti.
Onur'un gideceğini, Onur daha Kütahya'dan çıkmadan önce benim haberim vardı. Bekir Ozan Has imza atmadan bir gün önce Amasya imza atıyor diye benim haberim vardı. Ve Bekir Hoca oraya gidiyorsa burada uyumlu çalıştığı isimleri götürmesi de çok mantıklı. Doğru mu? Sen bir gazetenin genel yayın yönetmeni olduğun zaman çalışabileceğin muhabirleri almaz mısın? Fark yaratabileceğin, sözünü rahat dinletebileceğin.
Yayın öncesinde de konuştuk. Yeni bir haber gelmişti sana. İstersen onu da.
Ha evet, Efraim Hoca sportif direktörlük ve yardımcı antrenörlük görevine gelmiş. Nasıl bir çalışma uygulayacak bilmiyorum. Efraim Hoca'ya da başarılar. Sevdiğimiz, saydığımız bir abimiz. Kütahyaspor formasını terletti. Başarılara imza attı. Ama hangi görev? Abdi'ye ne oldu? Abdi abiye ne oldu? Özür dilerim Abdi derken. Abdi abiye ne oldu? Yani biz bir hoca anlaştık mı? Şimdi bunu da sorayım. Ben seninle anlaşmadan senin altına hangi hazırlığı yapıyorum?
Fenerbahçe'nin her zamanki yaptığı gibi.
Aynen öyle. Hani hangi hazırlığı yapıyorum? Belki Özkan gelecek, Hakan'ı istemeyecek. Siyasi görüşü tutmayacak bir şey.
O zaman burada Abdi Hoca ile anlaşılıyorsa ya da yeni bir yardımcı antrenörle anlaşılıyorsa Efraim Hoca ile, demek ki hoca da belli. Hoca da onun onayladığı bir isim gibi mi?
Mı?
Biz iyi yönünü düşünelim. Bence öyle.
İyi yönünü değil, olması gereken yönünü düşünüyorsun sen. Olması gereken yönünü düşünüyorsun. Hocamız kim beyler? Transfer listeniz hazır mı? Şimdi ben seçimde ortaya çıkan tablonun bende uyandırmış olduğu resim, bu sene şampiyonluk yok. Bak bende uyandırdığı resim bu. Cahit abi dönemindeki iddiayı göremiyorum ben.
Şimdi gelen hoca da şunu diyecek. Ben kaleci antrenörüm var. 2 tane yardımcı antrenörüm var ya da 3 tane. Ona şunu mu diyeceğiz? Bizim de 2 tane yardımcı antrenörümüz var. Bunlarla birlikte çalışmanız gerekiyor diye rica mı edeceğiz? Çalışmayacağım denirse ne olur? Ne olacak?
Peki şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Fatih Terim'le ilgili yapılan en büyük yorum, futbolcu yetiştirse bile teknik adam yetiştirmiyor. Yorumu. Doğru mu?
Bence yanlış.
Hani, ama şöyle bir şey var. Bekir Ozan Has daha bu işe yeni girmişken Abdi'yi nasıl yetiştirecek? Abdi abi.
Çünkü kendisinin herhangi bir bu konuyla ilgili bir lisansı yok daha.
Evet.
Misal diyorum. Veyahut da İsmail Güldüren. Nasıl yetiştirecek? Kendisinin bir başarısı, bir ederi yok. Ederi yok derken hani kalitesiz anlamında değil. Bir ortaya sunacağı bir ederi yok. Bize hangi hocayı verecek? Benim en büyük merakım bu. Bu meslekte kendini ispat etmemiş kişiler bize kimi yetiştirip verecek? Bu bir. İkincisi, 4 senelik yönetiminizde Kütahyaspor formasını giyen altyapıdan kaç futbolcu var? Alim Hoca yarın Kütahyaspor'u bırakıyorum dedi. Veyahut da aday olmuyorum dedi. Gelen belediye başkanı da Kütahyaspor'la işim olmaz dedi. Bakın bu da çok mantıklı. Bunu yapan belediye başkanı vatan haini değil kardeşim. 4 senedir çok ciddi rakamlar harcandı. Ve Kütahya'ya yapılacak hizmetten kısılarak harcandı. Hemfikir miyiz bunda?
Evet, doğru. Burada da teşekkür ederim başta Alim Hoca'ya, ekibine.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Ama Alim Hocam ceketini alıp giderken Kütahyaspor'a şunu bıraktım diyebileceğiniz bir şey var mı? Merak ediyorum. Bu bir soru.
Üçüncü lig. Üçüncü lig inşallah.
3. lige pandemiyle çıktık. Israrla.
Yani sen maddi olarak mı diyorsun yoksa şu maksatla hani bir mekan, bir tesis anlamında.
Bir akar.
Evet.
Ne bıraktınız? Şimdi merak ediyorum, ne bıraktınız? Borç batağındaki Ahmet Tekdemir de bir şekilde playoff'a kadar getiriyordu bu takımı. Yani bu Kütahyaspor'un formasını %60 branşla oynayan futbolcular şeye kadar getirebiliyorlar zaten. Siz ekstrem olarak ne kattınız? Son 7 ayınız, 8 ayınız belediye, son 7-8 ayınız belediye başkanlığında Kütahyaspor'a sabit gelir olarak ne verdiniz? 3-4 tane benzinlik açtığınızda takım en azından mutfak masrafını, gaz ve deplasman masrafını çıkartıyor mu dediniz? Hayvan pazarından ya da benzeri yerden ya da bir otel ya da herhangi bir şey mi verdiniz?
Otogardan.
Ne verdi? Otogar, ondan sonra Seyit Ömer'den falan paralar şeyden geliyor zaten. Yıllardan beri geliyor. Siz buraya ne verdiniz? Çıkıp da Kütahyalılara gelecek olan alsın derken bir dakika. Ben şunu bekliyordum. Kütahyaspor'u Alim Hoca aldığında Kütahyaspor'a en az 10-15 yerden akarı olabilecek. Takımı birinci lige çıkartacak kadar değil ama ya en azından mutfak masrafını, deplasman masrafını, gaz masrafını düşündürmeyecek. Kütahyaspor şu anda azot tesislerinden kalma yerde. Şu an Bengüsü tesisleri gibi bir binada kalıyor.
Transfer politikasına ne diyorsun? Sen çok dolmuşsun ama.
Var mı? Ya şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bunu açıkça söylemek istiyorum. Yani ben Kütahyaspor'un, Kütahya Belediyesi'nin kurumlu ayağına durup onlar rahatsızım.
Evet.
Bu bir. Lütfen kaynağınızı verin. Kütahyaspor'un idmanlarını herhangi bir partinin gövde gösterisi yerine değil ve belediyenin hadi sen de şurada çalış diyebileceği bir yer olmaktan çıkartın. Bu başarıyı getirmez. Bu başarıyı getirmez. Transfer politikasıyla ilgili de şunu söyleyeyim. 10-12 futbolcu gitti. Yerine getireceğim futbolcular onlardan daha mı ucuz olacak? Çünkü Alim Hoca'nın tek baktığı şey ucuz. Ne olacak? Hocan kim? Görüştünüz mü? Listeyi biz dün akşam hazırladık. Belki birileri alır dedi diyorsunuz. Ama ben bir hafta, 1,5 hafta önce listenin isim çalışmalarının yapıldığını biliyorum. Bazı kişiler benim yanımda arandı. Yani şunu söylüyorum. Hangi yönetim 2 sene üst üste aynı şekilde kaldı da bir yol izledik? Doğru mu? Karaköprü'ye eğlendiğimizde bazı yorumlarda belediyeye yakın zatlar siz çok konuşuyorsunuz 15 gün sonra görüşürüz dediler. Hatırlıyor musun? Niye dediler? İkinci lige bir grup daha açılırsa çıkarız. Ben bunu başarı saymıyorum arkadaşım. Kusura bakmayın.
Sonuç?
Spor Bakanı bu sene çıkarttı. Seneye Maliye Bakanı çıkarsın. Bir sene sonra da hastanelerdeki üstün hizmetten dolayı Sağlık Bakanı çıkarsın. Biz bu şekilde birinci lige mi çıkacağız beyler? Siz bunu başarı mı sayıyorsunuz? Bunu yazana söylüyorum özellikle altına. Federasyon aldı bizi özel bir kararla. Cumhuriyet'in 100. yılı Dumlupınar dedi, aldı bizi direkt birinci lige attı diyelim. Başarı mı bu? İşte biz bunlardan medet bekliyoruz.
Bu sene 4 grup oldu. 3. lig.
Evet. Ben 4. ligin de olmasını isteyen biriyim.
Şimdi grubumuzun gene geçen sene ve önceki sene olduğu gibi yine bizim taraftarımız çok futboldan anladığı için grubumuzun çok keklik, süper olduğunu söylüyor.
Mükemmel. Tabii tabii.
Herkes teknik direktör, herkes futbolcu bizde.
İki maç alan şampiyon. Öyle bir gruptayız yani.
Evet. Ama bu grupta şu an 6 tane kafayı oynayacak takım var. Transferlerini takip etseler, onlar hangi teknik direktörleri almaya başladı, bütçelerini açıkladılar. Onları takip etse bizim taraftarımız bence daha iyi olur.
Geçen seneki devre arasında senle program yaparken Eskişehir'in biraz kıpırdanması yeter dedik.
Evet.
16 icra dosyası kapattılar.
Evet.
Düştüler. 16 ve bilmem kaç bin yüz euroluk borçlar bunlar.
Dedik ki Karbel bizim başımıza bela olacak dedik.
Evet.
Oldu.
Derince çıkar.
Derince çıkabilir dedik. Çıktı.
Amasya, aynen.
Nevşehir geliyor dedik. Geldi.
Amasya dedik. Amasya mükemmel bir kadro kuruyor. Farkında mısın bilmiyorum.
Evet.
Ha onların da tek anlamadım. Onlarla da bir gazeteci abimizle konuştuk. Marka adı önemli değil. Çok da şey değil. Ferrari araba alıyorsun, ehliyeti olmayan birine veriyorsun gibi oldu abi sizin dedim.
Evet.
Aynı yaptığımız oynattığı futbolu yönetim çok beğeniyor dedi. Hay hay. Ya en azından Bekir Ozan'la devam etseydik bari.
Son olarak
Hani en azından bari. Takımı tanıyor.
başarısız değildi ama Bekir Hoca. Son maç sadece.
Gürkan Zora kaç maç kaybetmeden, ben en büyük örneğim Gürkan Zora'dır benim.
Son maç. İşte şunu diyebiliriz. Sen ligde 5 maç kaybet ama playoff'ta kaybetme. Mantık bu. Ama işte playoff'a gelmen için o maçları kazanman lazım.
Şunu soralım. Son 5 maçta Talha Mayho şov yaptı. Adına şarkılar yazıldı.
Evet.
Kimse dönüp de 29 hafta neredeydin demedi.
Evet. Neden son maçta Bilal'i kestin, Önder'i kestin demedi kimse.
Yani biz böyleyiz. Yani bugün skor bize yarıyorsa biz Mersin maçında penaltıya itiraz ettik. Konya maçında 2 tane yüz karası penaltıya sevindik ama.
Evet.
Yüz karası.
Maalesef.
Yani demek istediğim bu. Ve şöyle bir şey var. Seninle çok yakında bir Güral porselen yapalım. Güral ailesiyle ilgili yapalım. Bazı şeylerimiz var. Uzaktan atış yapılacak aile değil onlar. Bir şekilde Kütahya Spor camiasına kazandırılması lazım. Ve ben haklı olduklarını düşünüyorum. Bir günde inşallah bakalım yorumlardan yapın derlerse bir şeyler deneyelim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.